Hava grubu burçları. İkizler, Terazi ve Kova. Öncelikle kişilik sadece burç ve yükselene bağlı değildir. Bunların yanında eğitim, aile yapısı, çocukluk travmaları gibi birçok şey kişiliğimizde izler bırakır. Burç grupları 2-1+1'dir. Grubun içi birbiriyle benzer özellikler taşır. Bal 1 olan burç ise grubundaki diğer iki burçtan biraz daha farklıdır. Hava grubunun bols biri ise İkizler Burcu'dur. Hava şekle girebilir bir yapıdadır. Hava grubu burçları da belirli bir çerçevesi yoktur. Uyumlulardır. Hava grubu genel olarak uyumlu, anlayışlı ve karşı tarafı sıkmayan, karşının mutluluğunu isteyen bir gruptur. Düşüncelidir. Yaşamayı seven, mutlu olmaya çalışan, umutlu insanlardır. Pozitif ve iyi niyetlidirler. Onlar barış, huzur dolu insanlardır. Arkadaş canlısı ve eğlenceli bir yapıya sahiplerdir. Yaşayarak öğrenmeyi severler. İkizler, terazi ve kovanın aklı beş karış havadadır. Çelişkilidirler, tutarsızlardır. Ne yaptıklarını kendileri de bilmez. Ciddiyetten uzak yüzeysel insanlardır. Her şeyden az az bilgi sahibi olurlar. Vurdum duymazlardır. Çabuk sıkılabilirler. Bir şey uğruna çok uğraşmayı sevmezler. İkizler, 22 Mayıs 22 Haziran. Çok espritüel, eğlenceli bir yapıları vardır. Her an her durumda espri gırgır şamata yapabilirler. Çok hızlı ruh halleri değişir. Bu burça mensup insanların çok büyük ruhsal sorunları olduğu sıklıkla gözlemlenmiştir. Kova, 22 Ocak 19 Şubat. Zeki, pratik, becerikli ve cana yakın insanlardır. Oldukça kibir gözükseler de aslında kibar ve yardımseverdirler. Terazi, 23 Eylül 22 Ekim prens, prenses benzeri insanlardır. Çok zarif, anlayışlı ve uyumludurlar. Ortamın düzeninin ve mutluluğunun korunması adına kendilerinden dahi ödün verebilirler. Eğlenceli, düşünceli bireylerdir. Ön planda olmayı sevmezler. Daha çok yönetilen, uyum gösteren taraf olurlar.